Yok Dursun abi, hata yapmışsın. Beslemede hata yapmışsın.
Hiçbir şey olmamış. Beş tane hiç yok.
Hani bir de şöyle alttan çekirsen daha hoş gözüküyor.
İzah edemiyorsun.
Bütün her yere temsil eden çeşit bu.
Orijinal süt yemez hocam.
He? He.
Süt yemez hocam. Süt yemezin kendi
Süt yemez. Ay.
Evet, ilimizde en büyük ceviz alanının olduğu ilçemiz Kaman, sonra Mucur, sonra Merkez, sonra da diğerleri. Toplam aşağı yukarı otuz bin dönüme yakın ceviz bahçemiz var. Ee, bu şekilde devam ediyor. Tabii bu sene e, bir kısım yerlerimizi soğuk dokundu, zarar verdi. Ama bir kısım yerlerimizde de e, fena gözükmüyor. İnşallah e, verim alacağız diye düşünüyoruz. Küçük bahçelerimizde, yani hobi bahçesi dediğimiz ya da işte evinin yanında beş on ağacı olan ya da on on beş ağacı olan çiftçilerimiz geleneksel yöntemle, yani sırıkla vurarak işte ya da altlarına elinin yetiştiği yerleri eliyle toplayarak hasatını yapıyor. Ama diğer büyük bahçelerimizde bu makine ile hasat yapıyor. İşte kabuğunu makine ile soymaya soyuyor. Evet, ceviz fiyatları tabii bu sene girdi maliyetleri yükselince ceviz fiyatları da yükseldi şey olarak. Ben elli yetmiş civarında olacağını tahmin ediyorum kilogram fiyatın. Geçen sene bu kırk elli civarındaydı. Bu sene tabii de bir artış oldu.
Kaman cevizi dünyada lezzet ve kalitesiyle ün yapmış. Bütün cevizde kalite ve lezzet arayan herkesin arayıp sorduğu bir ürün. Kaman'da yirmi bir bin dekar ara alanda cevizimiz var. Yıllık bizim ortalama üretimimiz on beş bin ton. Ve e, Türkiye'de e, ülke üretimin yaklaşık yüzde bir ila bir buçuğunu biz e, Kaman olarak üretiyoruz.
Bu seneki üretimimiz geçen sene, seneden e, bir miktar daha iyi. Bazı dere işlerinde e, taban arazilerde kısmen e, don zararı oldu. Bu erken ilkbahar değil de kış donları kapalı tomurcuk halindeki halinde e, to, meyve gözlerini bir miktar vurdu. Fakat verimi önemli derecede etkileyecek boyutta değil. E, ben geçen seneden daha e, yüksek bir rekolte bekliyorum.
Abi.
beş kilo bir fark var.
Koy kır.
Bana kadar geliyor.
Cevizi, cevizi bir açarsan. Dünyanın her yerine gönderiyoruz ceviz. Sıkıntı yok.